Hepinize merhabalar arkadaşlar, Eğitim Dünyasına hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere Nonolive'da canlı yayın nasıl yapılır onu göstereceğim. Ama ondan önce küçük bir duyurum var. Ben bir tane video çekmiştim, YouTube'da sizin videolarınızı izleyenleri nasıl görebilirsiniz diye. Ama onu bilgisayardan yapmıştım. Ve bundan sonra bu videonun yorumlarına bazı kişiler yazdı ki bunu mobilden de gösterebilir misin diye. Henüz o videoyu çekmedim. Eğer böyle bir video çekmemi istiyorsanız bu videonun yorumlarında belirtebilirsiniz. Ve o zaman hadi videomuza geçelim. İlk önce Nonolive'e girdiğinizde sizin karşınıza da böyle bir ekran çıkacaktır. Buradan izin vere basıyorsunuz ve yine bir şey istiyor. Bu fotoğraflar, cihazlar falan. Buna da izin verdikten sonra öncelikle kendimize bir hesap oluşturmamız gerekiyor. Bu hesabı da oluşturmak için ben daha çok Google tercih ediyorum. Siz hangisini isterseniz onunla yapabilirsiniz. Ama ben Google'u daha çok yakın görüyorum. Herkeste de Google olacağını düşünüyorum. Buradan girdiğinizde direkt size Google hesaplarınızı gösteriyor. Ben direkt kendi kanalıma Gmail'ine girerek kaydolmak istiyorum. Zaten Google'a girdiğinizde direkt size hesabınız oluşmuş olacak. Hesabınız hazır olacak. İşte burada bende her şey sıfır çünkü yeni açtım. Google'a girdiğinizde işte böyle rahat bir şekilde direkt sizin hesabınızı ekliyor Nonolive'a ve siz canlı yayın açmak istediğinizde şu aşağıda bir kırmızı nokta var. Ona tıklıyorsunuz. İzin vere basmanız lazım yine. Buradan kameranızı izin veriyorsunuz ve en önemlisi de bu ses kaydetme, yani mikrofon. Buna da izin verdiğinizde ayarlarınızı yapmanız lazım. Buradan yüz yayını yapacaksınız, böyle yapacaksınız. Ama oyun yayını yapmak istiyorsanız zaten çoğu kişi Nonolive'da oyun yayını yaptığı için ben oyun yayını göstereceğim. Bu altta canlı yayın var. Bunun yanında da canlı oyun var bak. Değişip gidiyorum. Ve burada artık yayınımızın ayarlarını yapabiliriz. Öncelikle başlık, yani sizin videonuzun başlığı neyle alakalı olduğunu gösteriyor. Ben direkt henüz sohbet, muhabbet yazacağım. Kaydet dediğimde kaydedilecektir. Tamam, kaydetti. Bunun bir altında da oyun yazıyor. Yani oyun yayını yaptığımız için hangi oyunla alakalı yayın yaptığımızı gösterecek bize. Ben direkt en üsttekini gireceğim, Brawl Stars diye. Bunun bir altında da canlı bildirim var arkadaşlar.
Bu canlı bildirim ne diye soracak olursa videoyu kısa bir aralığına bölüyorum. Hızlıca bu verdiğimiz emeklerin karşılığında kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok seviniriz. Hadi o zaman videomuza devam edelim. Bu sizin artık canlı yayın açtıkça sizin takipçileriniz olacak ve takipçilerinize siz her canlı yayın açtığınızda bir bildirim gidecek. Buradan canlı yayındaki bildirimi işte bu ikisinden birini yapabilirsiniz veya bunun üstündeki kalem işareti var orada. Kalem ve defter işareti var. Ona girdiğinizde burada hayranlarınıza bildirimi nasıl gitmesini istiyorsanız onu yazacaksınız. Ben canlı yayın başladı diye yazacağım. Başladı. Ve kaydet diyeceğim. Tamam bastığımızda bu kaydedilecektir. Ve bu ayarımızı da tamamladıktan sonra şu üstte boşluk var, bak böyle bir boşluk var yukarıda. Orada normalde böyle P yazması lazım. İnternet zayıf olduğu için böyle gösteriyor. Bu da sizin yayınınızın kalitesi arkadaşlar, yani çözünürlüğü. Bulanık olması pek iyi olmaz sizin için. Ama sizin kalitenizi yüksek koyduğunuzda da oyununuz kasabilir, yani zorlanabilir telefon. İnternet zayıf olunca. Bunun için yukarıda bir hız ölçümü diye bir şey var. Hız ölçümüne tıkladığınızda sizin internetinizin hızını ölçüyor ve hangi kalitede canlı yayın yapabileceğinizi gösteriyor sizin oyunla birlikte. Tamamlandığında göstermesi lazım. üç yüz altmış p'ymiş benim için müsait. Şu an internetin zayıf dediğim gibi. Siz de böyle hız ölçümüne tıklayarak internetinize göre yayın yapabilirsiniz. Buradan da çıktığımızda aşağıda Go Live'a bastığımızda lütfen sözleşmeyi okuyup kabul edin yazıyor. Bu sözleşmede şu alttaki şey arkadaşlar. Bunları açıkça okudum ve kabul ediyorum. Şu hizmet, hizmet şeyleri falan. Ben onu okudum, orada sıkıntılı bir şey yok. Emin olabilirsiniz. İsterseniz siz de gidip okuyup kontrol edebilirsiniz ama ben okudum ve güveniyorum. O yüzden tik işaretini onaylıyorum ve buradan Go Live'a bastığımızda tamam diyor. Aa bak bunu unutmuşum. Buradan Go Live'a bastığında buradan siz oturumu açmanız lazım. Yani Nonolive'daki otur-, oturumu açmanız lazım. Bunda da bir korkulu bir şey yok. Yani korkulacak bir şey yok. Öyle tehlikeli bir şey değil. Bunu da açtıktan sonra çıkıyorsunuz.
Hay Allah. Şimdi başlaya bastıktan sonra yayınınız başlıyor. Ben şimdi oradan basmayacağım çünkü onu bastığımda ekran kaydedici duruyor. Oradan sizin oradan çıktıktan sonra size bir ekran veriyor. Yayınınız kaç dakika olmuş, yayında kaç tane fan kazandınız, kaç tane takipçi geldi diye ve ne kadar bağış gelmiş bu yayından size, onu gösteriyor. Bu bağışları da direkt istediğiniz gibi çat diye banka hesabınıza çekemiyorsunuz. Öncelikle size bir site veriyorlar. O siteye de nasıl giriş yapılıp orada ayarlar yapılacağını göstermemi istiyorsanız bu videoya like atarak ve yorumlarını da belirterek gösterebilirsiniz. Yayından çıktıktan sonra bağışlarınızın ne kadar olduğunu görmek istiyorsanız cüzdana geliyorsunuz. İşte yayından çıkar çıkmaz size ana ekranı veriyor zaten. Buradan cüzdana giriyorsunuz. Coin, elmas vesaire var burada. Buradan ne kadar elmas gelmiştir yani buradan coin olarak atıyorlar. Bu elmasa dönüşüyor. Bu elmaslarla ne kadar dolar ettiğini burada gösteriyor. Coin'e ve nakite çevirebilirsiniz. Ama nakite çevirdiğinizde başka bir siteye gidiyor dediğim gibi. Onu göstermemi istiyorsanız bu videonun yorumlarında bekliyorum. Ve sizin canlı yayınlarınızda burada hesabınıza girdiğinizde video var. Burada hepsi toplanacak böyle, yani yayın bitse de o yayındaki bir anı izlemek isteyen takipçiniz gelip buradan o yayının o sahnesini izleyebilir. Yani böyle bu şekilde genel olarak. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın. Hoşça kalın. Bay bay.